Demek efendim Türk beklenendir?
2006-7 falan olabilir. Tiran'a, Arnavutluğun başşehrine ilk gittiğimde ben her yerde, tabii şimdi <laughs> hava soğuk, etraf karlı, paltoluyuz. Ay yıldızımı kalbimin üstünden eksik etmem. Bir nine. Tipik bir nine. Yüzü sütlaç yüzü gibi. Buruş buruş. Klasik çarşaflı, bastonlu. Tabii Türkçe konuşuyoruz aramızda. Yolda yürüyoruz. Bakıyoruz Ethem Bey Camii civarında. Türk müsün dedi. Türk müsünüz? Eyvallah. Tüh yaptı.
Ah.
Yahu kızayım mı? Ne yapayım? Çok yaşlı. Ne yaptın nene dedim. Bizi cavara bırakıp gittiniz dedi. Siz yok biz yok dedi.